Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir ara vermem gerekmişti e, akademik çalışmalarım nedeniyle. Ama şimdi tekrar beraberiz ve bugünkü konumuz da çok çok güncel ve önemli bir konu. Konumuz Korona. SARS koronavirüsü iki bin üç yılının Şubat ayında ilk kez Çin'de görülen ve şiddetli akut solunum yetmezliğine neden olan bir koronavirüstü. iki bin üç yılında görülen virüs. iki bin on dokuz yılı Aralık ayında Çin'in Vuhan kentinde hayvan pazarındaki yarasalardan insana geçtiği tahmin edilen virüs de tıpkı iki bin üç yılında küresel salgına yol açan bu koronavirüs gibiydi ama daha tehlikelisi. Yine Çin'in Şitoy mağarasındaki yarasalarda da bu virüs tespit edilmiş. Salgınlar sıklıkla bir virüsün hayvandan insana geçmesiyle ortaya çıkar. Çin yetkilileri ülkesinde yayılan bu virüs hakkında dünyayı bilgilendirdiler. İlerleyen aylarda virüs diğer ülkelere birkaç günde katlanarak vakalar halinde yayıldı. Bu virüs şiddetli akut solunum sendromuyla ilişkili kovid on dokuz adındaki hastalığa sebep oluyor. Halk arasında bilinen adıyla koronavirüs. Koronavirüsler küçük protein uçlarında yer alan, taca benzeyen ya da Latince taç anlamına gelen korona terimiyle adlandırılan bir virüs grubudur. Bilinen yüzlerce koronavirüs var. Bunlardan yedisi insanları enfekte edip hastalığa yol açabiliyor. Koronavirüs SARS-Cov, SARS hastalığına yol açar, MERS-cov ise MERS hastalığına ve SARS CoV iki ise kovid on dokuz hastalığına yol açar. İnsanları enfekte eden yedi koronavirüsten dördü soğuk algınlığına ve hafif ya da ağır olan burun ve boğaz enfeksiyonlarına, ikisi akciğerleri enfekte edip daha da ciddi hastalıklara yol açar. kovid on dokuz hastalığına yol açan yedincisinin özellikleri ise aslında hepimiz biliyoruz, çok çabuk yayılması ve akciğerleri ciddi biçimde etkilemesi. Enfekte olan bir kişi öksürdüğünde virüs içeren damlacıklar dışarı püskürür. Damlacıklar insanların burnuna veya ağzına girdiğinde virüs yeni bir kişiyi enfekte eder. Koronavirüsler en çok insanların birbirine yakın olduğu kapalı alanlarda yayılır. Soğuk hava virüsün kişiler arasında daha uzun süre yaşamasını sağlayarak virüsün hassas gövdesinin kurumasını önler. Bunun aksi U V ışınları, yani güneşten gelen U V ışınları ise virüse zarar verebilir. Bu mevsimsel değişiklikler var olan virüs, virüsler için geçerli aslında. Yani koronavirüsü biz yeni tanıyoruz ve bağışıklık sistemimiz de gelişmediği için aslında bu tür e, çevresel şartlar da virüsün yayılması için e, gerekli değil. Yeni virüs için birçok hasta adayı var çünkü bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için bu virüslere karşı.
Virüsler bir insana bulaştığında aslında ne oluyor ve biz ne yapmalıyız? Şimdi bu soruları cevabına bakalım dilerseniz. Bir virüs aslında genetik materyaller ve birkaç proteinin etrafını saran bir kabuktan başka bir şey değildir. Mesela bir yumurta kabuğu düşünün. Yani canlı olduğu bile aslında tartışma konusu virüslerin. Virüsler yalnızca başka bir canlının hücrelerine yerleşerek çoğalabilirler. Korona açık yüzeylerde yayılabilir. Bununla ilgili Lancet ve New England gibi e, akademik dergilerin yaptığı çalışmalar var. Aşağıya linkini de koyacağım ama kısaca değinmem gerekirse mesela koronavirüs metaller üzerinde beş gün, kağıt parada dört gün, cam üzerinde beş gün, yüz maskesinin dış kısmında yedi gün, e, işte mesela metal paralar gibi bakırlar üzerinde e, dört saat kadar kalabilmekte. Yayılmasının başlıca sebebi öksürük nedeniyle veya hasta bir kişiye dokunduktan sonra kişinin kendi yüzüne dokunmasıyla meydana gelen sıvı temasları. Virüs yolculuğuna burada başlıyor ve vücudun derinlerine doğru yol alıyor. Hedefi en dramatik etkiyi yaratabileceği iç organlar olan bağırsaklar, dalak ve akciğerlerdir. Sadece birkaç tane koronavirüs bile oldukça kötü sonuçlara maalesef yol açabilir. Akciğerler milyarlarca epitel hücreyle çevrilidir. Bu hücreler sizin vücudunuzda organlarınızı ve mukozanızı hizalayan, sınır çeken hücrelerdir. İlk enfekte olan hücreler bunlardır. Koronavirüsü bu hücrelerdeki spesifik bir reseptöre genetik materyali enjekte etmek için bağlanır. Bu olanlardan habersiz olan hücre virüsün yeni talimatlarını yerine getirmeye başlar. Kopyala ve yeniden grupla. Hücre kritik noktaya gelene kadar orijinal virüsün kopyalarıyla dolmaya devam eder. Kritik noktaya ulaşınca son bir talimat alır ve kendini imha eder. Yani hücre bir nevi erir ve daha fazla hücreye saldırmaya hazır olan yeni koronavirüsleri ortalığa salar. Hastalıklı hücre sayısı katlana katlana artar. Yaklaşık on gün bu şekilde devam eder. on gün sonunda milyonlarca vücut hücresi enfekte olmuştur ve milyarlarca koronavirüs akciğerleri sarmıştır. Ancak virüs şimdiye kadar aslında hiçbir şey yapmadı. Sadece kendini kopyaladı ve çoğaldı. Bundan sonra asıl saldırıya geçer. Bunu da ne üzerinden yapar? Bağışıklık sistemimiz üzerinden yapar. Sizi koruması gereken bağışıklık sistemi aslında oldukça tehlikeli olabilir. Bağışıklık sistemi hücreleri virüsle savaşmak için ciğerlere geldiğinde korona bu hücrelerden bazılarına bulaşır ve kargaşa yaratır. Hücrelerin de kafasını karıştırır. Hücreler ne gözleri ne de kulakları olmadığı için sitokin adlı küçük haberleşme proteinleri yardımıyla iletişim kurarlar. Neredeyse bütün önemli bağışıklık reaksiyonu işte bu sitokin denilen proteinler tarafından kontrol edilmektedir. Koronavirüsü bulaştığı bağışıklık hücrelerinin aşırı tepki vermesini sağlar ve önüne geleni öldürmesine neden olur. Bir bakıma bağışıklık sistemini saldırı çılgınlığına sokar. Gerektiğinden çok daha fazla asker göndermesine sebep olarak kaynaklarını boşa harcatır ve çevreye hasar verir. İki çeşit hücre kargaşa çıkartır: nötrofiller ve katil T hücreleri. Nötrofiller hücrelerimiz dahil olmak üzere her şeyi öldürmede mükemmeldirler. Binlercesi olay yerine vardığında bu hücreler iki taraftan da kayba sebep olan öldürücü enzimler salgılamaya başlarlar. Karmaşaya katılan diğer hücreler de katil T hücreleridir dedim. Bu hücrelerse diğer hücrelere kontrollü bir şekilde intihar etmelerini emreder. Kafası karışmış olan bu hücreler sağlıklı hücrelere de kendilerini imha etmesini, öldürmesini söyler. Ne kadar çok bağışıklık sistemi hücresi gelirse o kadar çok zarara yol açarlar ve bir o kadar da sağlıklı akciğer dokusunu öldürürler. Bu durum kalıcı geri dönüşü olmayan hasara, ömür boyu sürecek engellere sebep olacak kadar kötüye gidebilir aslında. Çoğu vakada bağışıklık sistemi yavaşça kontrolü ele alır ve enfekte olmuş hücreleri öldürür. Virüsün diğer hücrelere bulaşmasını engeller ve savaş alanını temizlerler. Böylece iyileşme süreci başlar. Korona bulaşan kesimin çoğunluğu hastalığı hafif semptomlarla atlatırlar. Fakat birçok vakada da hastalık ilerleyebilmekte, hatta kritik noktaya ulaşmaktadır. Daha kötü vakalarda milyarlarca epitel hücresi ölmüş, dolayısıyla akciğerlerin e, o koruyucu tabakası yok olmuştur. Bu da demek oluyor ki nefes almamızda görev alan hava kesecikleri yani alveoller normalde çok büyük bir problem olmayan bakteriler tarafından işgal edilebilirler. İşte bu yüzden hastalar korona sonrasında zatürreye yakalanırlar, solunum zorlaşır, hatta solunum durabilir ve hastalar yaşayabilmek için solunum cihazlarına ihtiyaç duyarlar. Bağışıklık sistemi haftalardır tam güçte çalışmış ve milyonlarca antiviral silah üretmiştir. Binlerce bakterinin hızla çoğalmasıyla beraber de daha fazla dayanamamaktadır. Bakteriler kana karışır ve tüm vücudu sarar. Bunun gerçekleşmesi durumunda ölüm meydana gelir. Koronavirüs özellikle griple karşılaştırılır fakat neden daha tehlikeli olduğunu anladık sanırım. Esasen korona gibi bir pandemi için iki gelecek var. Hızlı ve yavaş. Hangi geleceği yaşayacağımız salgının ilk günlerinde yapacaklarımıza bağlı. Hızlı pandemi korkunç ve çok hayata mal olur. Yavaş pandemi ise tarih kitapları yazmaz bile.
Hızlı pandemi için en kötü senaryo yavaşlatmak için gerekli önlemler olmadığından çok hızlı bir yayılımla başlamasıdır. Hızlı pandemide çok insan aynı anda hasta olur. Eğer rakam çok büyürse sağlık sistemi kapasitesi aşılır ve herkese yardım etmek için ne yeterli sağlık çalışanı olur ne de ekipman. İnsanlar tedavi almadan ölür ve sağlık çalışanları da hastalandıkça sağlık sisteminin kapasitesi daha da düşer. Eğer bu senaryo olursa kim yaşayacak, kim yaşamayacak kararı gibi korkunç bir karar verme durumu ortaya çıkar. Bu senaryoda ölüm sayısı ciddi miktarda artar. Bundan kaçınmak için dünya, yani biz bunu yavaş pandemiye dönüştürmek zorundayız. Böylece hasta olan herkes gerekli tedaviyi alır ve hızlı pandemideki gibi bir kırılma noktası yaşanmaz. Koronavirüsü için şimdilik bir aşımız olmadığından davranışlarımızı sosyal bir aşı gibi düzenlemeliyiz. Yapmamız gereken iki madde var. Enfekte olmamak ve başkalarını da enfekte etmemek. Ee, önemsiz gibi görünse de yapmanız gereken ilk aşama ellerinizi sabunla yıkamak ve ikinci aşamada sosyal mesafeyi korumak. Ee, mesela evde kalabiliyorsanız evde kalın ve dışarıda olması gereken doktor, kasiyerler ya da polisler gibi bizleri korumak için dışarıda olması gereken kişilere bu şekilde yardımcı olabiliriz. Siz onlara bağlısınız, onlar da sizin hasta olmamanıza bağlı. Eğer karantina altındaysanız bunun sebebini de anlamalı ve saygı duymalısınız. Bunların hiçbiri eğlenceli gelmeyebilir ama büyük resme baktığımızda ödememiz gereken çok küçük miktarlardır bunlar. Pandemilerin nasıl biteceği başlangıcına bağlıdır. Eğer hızlı ve dik eğimle başlarsa kötü biter. Eğer yavaş başlar ve çok dik olmayan bir eğimle giderse iyimser biterler. Bu nedenle her şey bizim elimizde aslında. Hem mecazi hem de gerçek anlamda. Evet, her şey elimizde dedik. Ellerinizi uygun temizleyicilerle yıkamak yapacağınız en iyi şey korona pandemisi sırasında. Ellerinize yakından bakarsanız hiç de o kadar pürüzlü değiller. Virüsün yerleşebileceği çatlaklar, girinti çıkıntılar, bir sürü yer var. E, ama bunu engellemeniz için fevkalade kolay yollar mevcut. Sabun, su veya el dezenfektanı gibi. Peki hangisi daha iyi? Ben bu soruyla da çok fazla karşılaşıyorum. El dezenfektanı mı yoksa elleri sabunla yıkamak gibi mi? Önce sabuna bakacak olursak, yani nasıl öldürüyor bu koronavirüsü? kovid on dokuza sebep olan koronavirüsü dış koruyucu yüzeyi çift lipid katmanından oluşan bir virüstür. Sabun aslında bu yüzden güçlü bir araç. Koronavirüs basitçe yağdan bir kılıf içinde yer alır ve sabun da o kılıfı parçalayarak sizi enfekte etmesini engeller. Ayrıca ellerinizi kaygan yapar ve mekanik hareketlerle yıkamayla virüsü söküp atar.
Koronavirüsün yağ tabakasındaki lipidler raptiye şeklinde moleküllerdir ve baş kısımları suya eğilimlidir. Yani hidrofiliktir, suyu severler. Kuyrukları ise su tarafından itilirler, suyu sevmezler, yani hidrofobiktirler. Yani zengin su içeren ortamlarda lipidler bu şekilde kabuk oluştururlar. Suyu seven baş kısımları dışarıda ve suyu iten kuyrukları içeride. Burada sabun devreye girerse şu olur: herhangi bir marka sabunun tek bir damlası biyolojik lipitlere benzeyen amfifil adı verilen katrilyonlarca molekül içerir. Benzer şekilde suyla itilen kuyrukları virüsün kabuğunu oluşturan lipidlerle yer için rekabet eder. Virüs zarının düzenliliğini bozarlar ve her şeyin çökmesine neden olurlar. Bu amfifiller daha sonra virüsün R N A'sını ve proteinlerini de bozarlar. Kendi parçalarını oluşturmak üzere kabarcıklar oluştururlar ve virüsü iyice çökertirler. Suyla da tüm kabarcığı yıkamış olursunuz. Doğru yıkama önemli yalnız. Ölçüsü şu olmalı. Diyelim ki acı bir soğan ya da biber doğradınız ve sonrasında gözünüze lensinizi takacaksınız. Bu duyarlılıkta ellerinizi yıkamanız gerekir ve yirmi saniye boyunca yıkamalısınız. Sıvı sabunların formülünde masetrenyum veya klorheksidin gibi aktiflerin bulunmasına dikkat edin. Bu arada ne yazık ki temiz içme suyuna erişim olmayan milyarlarca insan var. Araştırmacılar ve yardım grupları bu topluluklara çözümler sunmaya çalışıyor. Mesela korumalı zararlı proteinleri öldüren ve el yıkama için güvenli olan klorlu su yapmak için tuz, su ve bir araba aküsü kullanan bir cihaz var. Dezenfektanlar ve antiseptik maddelere gelince, canlı olmayan ortamlarda, örneğin eşyaların üzerindeki mikroorganizmalara karşı kullanılan maddeler dezenfektan, canlı dokulardaki, örneğin derinin yüzeyindeki mikroorganizmalara karşı kullanılanlarsa antiseptik maddeler olarak adlandırılır. Ancak şu süreçte isimler birbirinin yerini aldı. Çok sorun değil. Alkoller virüsün hücre zarına zarar verir ve proteinlerinin yapısını bozarak etki ederler. Karmaşık yapılar olan proteinler bütün canlıların yapısında bulunurlar ve organizmanın canlılığını devam ettirebilmesi için gerekli süreçlerde görev yaparlar. Yapılarında meydana gelen değişimler proteinlerin işlevlerini yerine getirememesine sebep olur. Etil alkol ve izopropil alkol proteinlerin yapısındaki hidrojen bağlarını kırar ve proteinle alkol molekülü arasında yeni hidrojen bağları oluşturur. Sonuçta proteinin yapısı değişir. Alkol bazlı el dezenfektanları çok kısa sürede buharlaştığı için genellikle iki ila beş saniye içerisinde mikroorganizmaların çoğunu öldürür. El dezenfektanında bulunan etanol veya izopropanol gibi yüksek bir alkol konsantrasyonu virüsün zarını çevreler. Bu hidrofobik etkiyi ortadan kaldırır ve moleküllerin hareket etmesini sağlar. Dezenfektanların genel etkisi tüm çivileri ve harcı evden çıkarmak Ve daha sonra bu evde deprem yaratmaktır. Hücrenin zarı çöker ve sivri proteinler parçalanır. Tabii ki el dezenfektanları hareket halindeyken kullanmak için daha uygun. Mesela lavabo bulamadığınızda dezenfektanları kullanın ve kuruyana kadar ellerinize iyice sürün. Bugün virüslerden söz ediyorsak el dezenfeksiyonunda kullanılması gereken dezenfektan antiseptik olmalıdır. Çünkü anti, antibakteriyel olanlar bakterilerin e, konakçıda e, konaklamasını önlerler. Yani onları öldürmezler. Antiseptiklerse hem bakterileri hem de virüsleri öldürürler. Antiseptik özellikleri için kullanılan maddeler genelde oksidan ve alkalizan maddeler olup mikrobiyal hücre duvarlarını imha ederler. Dezenfektanların etkili olması için avucu doldurması, elin avuç içi ve dışı, parmak araları, bilekleri içine alacak şekilde e, ovalanarak yayılması gerekir. Çok kısa sürede buharlaştıkları için, iki saniye gibi kısa sürede buharlaştıkları için iyice elin her tarafına sürülmelidirler etkili olabilmeleri için. Özelliklerine göre çok farklı dezenfektanlar var fakat alkol bazlı olanlar hem bakterilere hem de virüslere karşı son derece etkilidir. Benim favorim kolonya mesela. Ancak alkolün derecesi de önemli. Mesela yetmiş ve seksen derece alkollü kolonyaları ya da dezenfektanları seçin. doksan derece olanlar virüsün oraya fikse olmasına, yani yapışmasına neden olur. Ancak yetmiş ve seksen dereceler virüsün hücre zarını imha ederler. Yani onu etkisiz bırakırlar. Bunun yanında bir de dezenfektanlar, yani alkol bazlı olanların mutlaka ağzını da kapatmayı unutmayın. Çünkü ağzı açık kalınca alkol uçacak ve e, virüsü ya da bakteriyi öldürme etkisi de azalacak. Artı kırk ve elli derece alkollerden de uzak durun. Bunlar da çünkü etkinliği olmayan, e, virüs için etkinliği olmayan dereceler. Son olarak koronanın mutasyona uğramasıyla ilgili de bir şeyler eklemek istiyorum. Çünkü bu da bizim korkulu rüyamız. İşte mutasyona uğrayacak, daha da tehlikeli olacak vesaire gibi. Biraz mutasyondan bahsedeyim öncelikle. Mutasyon değişim demek. Bir enfeksiyondan sonra bağışıklık sistemimiz virüsleri tanıyabilir ve bizi tekrar enfekte ederse bu virüsler onları hızlıca yok edebilir. Böylece bu virüsler bizi hasta edemezler. Fakat virüs mutasyona uğrarsa, yani değişirse bu durum virüsün bağışıklık sistemimiz tarafından tanınmasına engel olur. Mesela influenza virüsü çok çabuk mutasyona uğrayan bir virüs. Bu nedenle her sene ayrı bir grip aşısı olmamız gerekmekte. İşte bizim korktuğumuz da bu. Acaba koronavirüs de mutasyona uğrayacak mı? Öncelikle bunu bir, şunu bilmemiz gerekiyor. Birincisi, e, Virüsler ya D N A virüsleridir ya da R N A virüsleridir. R N A virüsleri daha küçük çaplı oldukları için daha kolay yayılabilmekteler ve çok daha tehlikeliler. Ve işte SARS gibi, MERS gibi ya da korona gibi virüslerin de R N A virüsü olduğunu biliyoruz. Ee, şimdi D N A virüslerinde e, virüs mutasyona uğradığında onu düzelten bir mekanizma var. Aslında bu insanlarda da mevcut. Bizde de çünkü mutasyonel olaylar meydana gelebiliyor. D N A onarım mekanizmamız var. Virüslerde de var. R N A virüslerinde yok. Ancak Allah'tan ki e, koronavirüs R N A virüsü olmasına rağmen onda da bu onarım mekanizması var ve virüs mutasyona uğrasa da bunu onaran bir mekanizma olduğu için bizi rahatsızlık vermeyecek. Yani bundan korkmamıza gerek yok. Yani koronavirüsün yavaş mutasyona uğruyor olması da bizim için bir avantaj. Bir de tabii ki şu var, zamanla biz bu virüse bağışık hale de geleceğiz. Ne zaman geleceğimizi bilmiyoruz ama illaki geleceğiz. Ee, koronavirüs için onaylanmış bir tedavi ya da aşı henüz bilinmiyor. E, son yıllarda SARS-Cov salgınları görülmediğinden bunlar üzerine yapılan çalışmalar da durmuştu. Ama şu an hızlı bir şekilde aşı arayışı devam etmekte. Bir de şöyle bir durum var. Mesela SARS'ta ya da MERS'te bilim insanları bunlar üzerine çalışırken, tedavilerini bulmaya çalışırken bu salgınlar durmuştu aslında. Belki korona için de böyle bir şey olabilir. Neden olmasın? Ümit var olmalıyız. Ancak bilim insanlarının dediği şu, biz başka hayvanların habitatlarını gasp ettiğimiz sürece birçok başka türlü türlü koronavirüsle karşı karşıya geleceğiz. Bu nedenle bize düşen dünyaya ve çevreye saygılı olup kirletmemek, bilinmezlikleri soruşturmak ve böylece yıkıcı sonuçların önüne geçmek. Bugün anlatacağım şeyler bunlardan ibaretti. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. Görüyorsunuz havada karardı. Sabah gelmiştim, akşama kadar sizin için video çektim desem tabii ki inanmayın. Umarım beğenirsiniz ve beğeni tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Artı kanalıma da abone değilseniz, abone olursanız yine beni ihya edersiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.